Arkadaşlar biz size sineması. Arkadaşlar. Arkadaşlar kanalıma abone olun.
Şimdi nereden başlayalım?
Bak.
Allah'ım gel.
Ahmet ben gitsem mi?
Allah Allah.
Hayır. Hayır.
Asansör açık asansör açık.
Bekle. Ahmet hadi. Sineması. Bir tane daha yapalım. Ahmet. Hayır kimseye gösterme. Çaktırma. Ya YouTube kanalına atmayacak mıyım? Atmayacak. Evet. Euzu billahi.
Var ya bizi bulursa.
Yapma.
Bak şuraya bak oğlum çok iyi lan.
Oğlum çok büyük.
Harbiden.
Buradan düşüyormuşsun.
Oğlum ama Efraim bak şurada temizlikçi ablalar geziyor.
Sanki görebilir. Tamam, tamam.
Lobiye geldik çaktırma.
Abi ben senin kulağını gösterdim.
Şimdi gel. Şimdi gel gidelim diğer şeye.
Şimdi ne yapacağız? <laughs> Bitti mi?
Ya bitmesin.
Gel. Bombardino, Karagadino, Karagadino. Evet yaptık ya.
Bakalım.
Ona gidelim. Ona.
Onuncu kat. Şey lan. Onuncu kat sen söyle ismini.
Hiç kimse yok.
Depo depo.
Depo. Oğlum.
E bu çok güzel.
Oğlum Ahmet öleceğim.
What the hell?
Oha.
Allah'ını seveyim.
Bastık bastık bastık.
Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın.
Çok iyiydi lan.
Like atmayı unutmayın. Yorumları yazmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum ve bay bay.